Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Ve benim bu videomun altına abone ola tıklayın. Otomatikle <coughs> abone oluyorsunuz. Ve her YouTube'a video yükler yüklemez, YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bakalım nasıl yazmışım. Şiiri Yaz Deftere. Bakalım yaz deftere nasıl yazmışım. Ve benim bu kitap gibi beş cilt daha baskıyı bekliyor. Beş cilt daha baskıyı bekliyor. Sponsor arıyorum. Sponsor arıyorum. Gözlükle pek fark edemiyorum, okuyamıyorum. Gözlüğü çıkarayım. Karanlıktır. Gözlükle. Yaz defteri. Diyar diyar ben çok gezdim. Çok çektim de gülmedim. Sevdim ama sevilmedim. Dertlerimi yaz deftere. Ben de ben el verdim, kolum gitti. Ben gül verdim, diken battı. Yardım ettim, kız, kazık attı. Bak, kitabı yanlış yazmış, kızım yazmış. Kazık attı. Yardım ettim, kazık attı. Bunları da yaz deftere. Hayat çilesini çektim. Ben dert, çile sıraladım. Ben sadık dost bulamadım. Derdim çoktur yaz deftere. Sevdim ben de sevilmedim. Dürüst bir dost bulamadım. Güvendim aman yanıldım. Ben çok çektim yaz deftere. Dünya ömrü kısa bir yol. Ebedi ise sonsuz yol. <clears throat> Allah'tan diledim hak yol. Yaz deftere Cemal Gökçe.